Şeytansın.
Ne yapıyorsun?
Defol git.
Yapma Safiye. Kızım ben senin babanım.
Kurtulacağım senden. Kurtulacağım senden.
Yapma. Bırak, bırak yapma.
Kurtulacağım senden. Safiye yapma. Annenim ben seni yapma. Defol. Safiye defol. Yürü git şeytan. Öldürürüm seni. Öldürürüm. Ben ne yaptım Allah'ım babaya? Ne yaptım ben ya Rabbim, ben babaya ne yaptım? Ne yaptım Allah'ım? Uzak tutun onu benden. Yaklaşmasın babayı, uzak tutun benden. Hiçbiriniz yaklaşmayın bana, uzak durun benden.
Safiye. Safiye dur.
Bayram yardım et. Gel baba, iyi misin? Hadi. Allah'ım ben ne yaptım? Ben babaya ne yaptım?
Safiye.
Canını yaktım.
Safiye dur.
Adama zarar verdim, ben ne yaptım?
Safiye dur bir konuşalım.
Ben ne yaptım ya Rabbim?
Bak kendinde değilsin.
Naci gelme.
Safiye.
Gelme, git git git.
Oğlum.
Uzak dur benden, git.
Dur.
Gelme.
Bırakmam seni, gitmem diyor.
Yaklaşma, dokunma bana. Gelme peşimden. Koru kendini benden.
Safiye. Safiye dur. Safiye. Safiye aç şu kapıyı. Safiye. Safiye hadi aç şu kapıyı, biraz konuşalım. Safiye aç şu kapıyı bak. Çaresiz bırakma beni. Hadi Safiye. Canım aç hadi lütfen. Safiye aç şu kapıyı. Safiye. Safiye hadi aç şu kapıyı da konuşalım. Bak sen açıncaya kadar burada bekleyeceğim. Hadi Safiye.
Allah'ım. Allah'ım.
Hikmet amcam, al hadi biraz su iç. Hadi canım benim.
Benim yukarı çıkmam lazım Okşan. Sen babaya bakar mısın? Yani ya bize götürün ya da...
Tamam kızım, sen merak etme.
Baba, ben hemen geleceğim, tamam mı?
Yine oldu. Yine gitti benim kızım. O Safiye değil Gülben. Ablan değil o.
Safiye, Safiye'm lütfen. Lütfen aç şu kapıyı. Bak çaresiz bırakma beni Safiye. Safiye.
Ne oldu? Ne oldu?
Anahtarın yanında mı? Kapıyı kilitledi.
Anahtar yok. Yok da evden alıp gelirim hemen, dur.
Tamam. Safiye. Safiye.
Gelmeyin. Gelmeyin sakın. Gelmeyin. Gidin koruyun kendinizi benden.
Safiye. Safiye bak seni yalnız bırakmayacağım biliyorsun.
Gelmeyin. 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 Gidin. Git. İstemiyorum.
Bırakmayacağım seni Safiye. Safiye aç şu kapıyı. Safiye canım. Bak seni çok seviyorum. Hadi lütfen aç şu kapıyı Safiye. Hadi.
Hayır Naci. Sakın. Gelme yalvarırım. Yalvarırım gelme. Gelme dedim sana gidin.
Safiye bak.
Gidin.
Lütfen aç şu kapıyı lütfen.
Gidin dedim.
Lütfen kırma bana kapıyı Safiye aç aç.
Gidin. Git. Git.
Dur, al, al. Al.
Tamam.
Allah'ım sen yardım et. O ses ne? Abla!
Safiye iyi misin?
Abla!
Safiye ne yapıyorsun?
Uzak durun benden, yalnız bırakın beni. Yalnız bırakın. Yalnız bırakın beni. Allah'ım. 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 Yalnız bırakın. Git. Gidin. Gidin.
Safiye iyi misin? Safiye ne yapıyorsun? Safiye. Allah kahretsin arkada. Arkada anahtar var Safiye. Bak aç şu kapıyı kıracağım. Kıracağım Safiye.
Dur, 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 dur ne olur. Bekleyelim. Bekleyelim, biraz zaman verelim. O şu an kendinde değil, böyle yaptıkça daha çok geriliyor.
Tamam.
Ne oldu? Ne oldu? Niye böyle oldu ablam?
Benim yüzümden.
Neden? Ne yaptın ki sen?
Yoksun! Gittin sen! Defol git artık, rahat bırak! Rahat bırak! Rahat bırak beni! Rahat bırak beni! Rahat bırak! Rahat bırak! Rahat bırak! Rahat bırak! Rahat bırak! Defol! Git!